Size sezonun en iyi bot ve çizmelerini gösteriyorum. Ayakkabı ve çizme dolabımı adeta baştan yarattım. Hazırsanız başlıyoruz. En başta bu siyah botlarla başlayacağım. Botu ne zaman giysem DM patlıyor. Gerçekten çok rahatlar. Deri bu arada. Önü küt burunlu. Çok fazla olmayan bir topuğu var. Özellikle bu pantolonu seçtim çünkü bütün bu botlar bilekte biten jeanlerle çok iyi duruyor. Böyle yandan duruşunu da göstereyim. Çok rahatlar ve ayakta da çok güzel duruyorlar. Tanıdık geldi mi? Evet, aynı botun süet rengi. Bunu bu sezon inanılmaz fazla giydim. Hala da giymeye devam ediyorum. Şöyle hemen üzerime süet bir şey geçirdim çünkü gerçekten çok güzel duruyor. Süet süet kombinleri yapmak için ideal botlar. Aralarından en farklısı ve sanırım benim en sevdiğim bu. Bunun topuğu şöyle dışarıdan geliyor bakın. Böyle biraz farklı, biraz daha şık bir tarzı var. Çok seviyorum. Biraz daha soluk bir rengi var. Bu da süet. Böyle soluk bir vizonla kahve arası. Bütün tonlara çok yakışıyor gerçekten. Şunun duruşuna bir bakar mısınız? Gerçekten o küçücük minnacık topuk detayı inanılmaz farklılaştırıyor. Diğerlerinden biraz daha şık bir tarzı var. Aralarından bir tanesini seçecek olsaydım kesinlikle bunu seçerdim. Renk tonu da efsane. <laughs> Ve tabii ki kahve aşığı bir insan olarak görür görmez dayanamayıp almıştım bunu da. Bu tarz olarak ilk modelleri biraz daha benziyor topuk yapısına falan baktığımızda. Ama ucu sivri geliyor. O yüzden bu da bayağı şık duruyor ve rengi gerçekten çok güzel. Tam bir acı kahve. <laughs> Hepsinin kodlarını ekledim. Videoyu mutlaka kaydedin. Favorinizi yorumlara bekliyorum ve sizi çok öpüyorum.